Her şeyi hallettim birader.
İyi aferin.
Yüzde sekize kadar indirdim. Çok temiz iş olacak. Bizi de fazla uğraştırmayacak bu sefer.
Ender kafam çok dalgın ya. Beni bir idare etsene, ben bir hava alayım.
Derya'dan havanı alma da ben seni idare ederim, sorun değil.
Görüyor musun lan serserinin yaptığını? Bizi burada bekletiyor it.
Ağam, büyüğünü küçüğünü bilmez o hadsiz.
Hakkı Aga. Babacığım biz niye böyle gizli gizli buluşuyoruz? Sevgili miyiz biz? Ha? Yoksa eve girip çıkarken biri görür diye mi korkuyorsun?
Boş boş konuşma Seyhan. Ben nerede istersem orada buluşacağız. Sen niye gidip Yiğit'i tehdit ediyorsun?
E sen niye çağırdın beni Türkiye'ye?
Ben seni abinin mezarına bir Fatiha oku diye çağırdım. Gel de ortalığı karıştır diye çağırmadım.
İyi ben döneyim o zaman Rusya'ya.
Sana öyle mi dedik lan? Bak, ölüm hak, miras helal. Hak ettiğini alacaksın. Ama ortalıkta gevezelik etme, suyu bulandırma.
Aga, bizim ağzımızdan söz bir kere çıkar. O Yiğido'nun saati işliyor. Eğer ona verdiğim sürede işleri bana devretmezse...
Abin de senin gibi kendine çok güveniyordu. Aa bak şimdi mezarda. İnşallah sonun ona benzemez.
Aga, sen beni unutmuşsun. Sen nasıl ikimizi birden idare ediyorsan, o da iki hatunu birden idare ediyormuş. Onu oradan vuracağım. Bir şey soracağım. Sen niye geç çağırdın beni? Yoksa senin de mi ocağına incir ağacı dikti?
Benim ocağım sağlamdı Seyhan. Sen kendi arkana kolla. Ben seni buraya işlere sahip çıkabilir misin diye görmek için çağırdım. İnşallah becerirsin.
Merak etme. Sabah o işler bende.
Sibel. Ay baksana bugün neler aldım. Bak bak. Şuna bir baksana ya. <laughs> Ne kadar tatlı değil mi? Şapkası da var. <laughs> Aa dur. Sibel. <laughs> Şuna baksana.
Ya bu ne ya? Ne kadar minik.
Ama işte dünyanın en büyük mucizelerini o mini minnacık bebekler yaratıyor. E hatırlasana Yiğit Elif'i kabullenmemek için neler yaptı. Kendini paraladı. Ama sonra Kübra bile kıymete bindi. Sırf Elif'in annesi olduğu için. O yüzden sen hiç gardını düşürme kızım. Yiğit'e artık seninle de bir ailesi olduğunu hatırlat. Bebeğinizi hatırlat.
Hatırlat ki mutluluğu, aileyi senden başka bir yerlerde aramasın.
Anne ben nerede hata yaptım? Bunları hak edecek ne yaptım ben? Niye mutlu olamıyorum ki?
Ama üzülme yavrum ya. Ne olur üzülme. Bak sen üzülürsen bebeğin de üzülür kızım. Ha? Biraz sabırlı ol. Tamam mı? Hele bir evladını kucağına al. Bak gör her şey nasıl değişecek. Dünyana güneş doğacak. Senin benim elime ilk verdiklerinde ben dedim ki... ben bu kız için dünyayı yakarım. Ben senin saçının tek bir teline kurban olurum. Benim dünya güzeli kızım. O yüzden hiç üzülme. Sabırlı ol. Evladın sana güç verecek. İnan bana.
Aa, hoş geldin. Hayırdır?
İşte ışığı açık gördüm. Bir uğrayayım dedim.
Onun için hayırdır demiyorum. Elinde çiçekler falan hayırdır. Oğlum ne oldu lan sincap gibi?
Ee, ya bunu e, şeye getirdim bunu ya. Masalara falan koyun işte yani müşteriye verirsiniz diye şey yap.
<laughs> Ya Selim, müşterilere kırmızı gül mü vereceğim Hint filmi gibi? Çelenk gibi elinde de tutuyor onu ver. Kırk yılda bir inceliğin tutmuş. Ay çok da güzeller. Hmm, çok güzel oldu be. Sağ ol. Yalnız ben tam çıkıyordum. Hmm. Ne oluyor lan sincap gibi? Bir şeyin var senin. Bir karın ağrın var.
Var.
Söyle bakayım.
Bir karın ağrım var.
Hı hı.
Söylesene oğlum ya. Aa, gitti kafa.
Ağrı değil de karnım aç. Bir şey mi yesek? Balık ekmek yiyelim mi seninle?
Ay balık ekmeğe hayır diyemem ki. Ay ağzım sulandı. Olur vallahi şöyle soğanlı. Mis gibi de kokarız. Dur bekle o zaman. Dur. Aa ne oluyor sana böyle bugün? Karnın aç hadi, beynine kan, hadi git çık. Ha, tamam. Her şey tamam. Hadi o zaman. Ay ne acele ediyorsun, çık hadi. Hadi hadi. Allah'ım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.